Merhaba arkadaşlar. Çeyizime alınan hediyelerle devam edeceğimi söylemiştim. İlk olarak annemin, yani eşimin annesi Hülya annemin aldığı hediyelerle başlamak istedim. Çeyiz adı altında. Bu mutfak olan kısmı sadece. Daha sonra tekstil olarak da bana aldığı hediyeler var. Nevresim takımı olur. O tür şeyler var. Onları daha sonra göstermeyi düşünüyorum. Şimdi öncelikle bunları Migros'tan aldık biz. Aslında birkaç parça daha vardı ama onları bulamıyorum. Genellikle biz bunu da bir yerlere depoluyoruz şu anda. O yüzden neyin nerede olduğunu tam olarak bulamıyorum. Ama genel olarak bunları almıştık. Migros'ta da gerçekten çeyize yönelik şeyler bulunabilir. Yemek takımı bile vardı ama onun rengini beğenmedik. Yoksa onu da oradan alacaktık. Zaten ufak tefek şeyler almak diye girdik. Bildiğiniz bardak takımı oluşturduk. Bunların içerisinde 4 tane var. 3 tane bunlar. 3 tane de büyüğünden aldık. 12 kişilik kahve yanı bardağı ve meşrubat bardağı takımını oluşturduk. Hülya annem bardak konusunda çok zevklidir. Onun zevkine güvenirim. Zaten direkt ben de görünce buna bayıldım. Öncelikle bunu açmakla başlayalım o yüzden. Bu kadar övdük madem. Bu arada telefonu sabitlemiyorum. Çünkü sabitlediğimde benim şu anda bir tripodum olmadığı için ses kapanıyormuş. Hani sesler daha net gelmiyor. Böyle çok modern bir tasarımı var gerçekten. Paşabahçe. Ben bayıldım. Şimdi size büyüğünü de göstereceğim. Eşimin en sevdiği renk yeşil rengi. O yüzden çoğu parça yeşil gibi gözükebilir. Ama bu tesadüfi olarak gelişti. Normalde ben tesadüf kelimesini de kullanmayı sevmem. Tevafuk derim daha çok. Arada ağzımdan kaçıyor tabii. Alışmış yıllar önce dil. Evet, büyüğü de bu şekilde. Bence alınabilir ya. Çok güzel. Her yemek takımıyla olabilir. Ki ben yemek takımını özellikle beyaz aldım ki her şeyle kombinleyebileyim. Bunu böyle iç içe de koyabiliyorsunuz. Yani yemek sunumumu yaptığım zaman su bardağı olarak bunu, ayran kola bardağı olarak da bunu kullanacağım. Bunları da misafir gelmeden önce böyle iç içe koyarım. Su isteyenlere daha sonra içerisinden çıkartıp böyle yan yana koyarım. Çok güzel bence.
Yenilerde bizim burada Merkez AVM diye bir market zinciri var. Oradan da annem, daha doğrusu kardeşim Büşra, eşimin kardeşi, benim de kardeşim Büşra bunu görmüş. Benim şu renkte suplalarım var. Amerikan servisim. Onu, yani daha doğrusu Amerikan servisi olmuyor. Runner oluyor sanırım. Runner'ım var. Bir önceki videolarda göstermiştim. Onunla takım olacağını düşünmüş. Gerçekten tam takım oldu. Yemek takımım beyaz. Yemek takımını da daha sonraki videolarda inşallah göstereceğim artık. Yemek takımının yanında bunu salata kasesi olarak kullanmayı düşünüyorum. Hem runner'ıyla çok uyumlu bir görüntü olur. Rengi bence çok güzel. Bunu salata kasesi veyahut da sütlaç kasesi gibi tatlı kasesi olarak kullanabilirim. Çünkü ben çok kase almadım. Yemek takımının içerisinde zaten kase vardı. O yüzden ekstradan kase almadım. Hele olsa gelir diye de düşündüm biraz da. Ve geldi hediye olarak. Çok sevindim. Beni yakından tanıyan <laughs> arkadaşlarım izliyorsa ben tam bir Harry Potter izleyicisiyim. Çok severim. Yıllarca moralim bozuk olduğunda beni Harry Potter sloganıyla görebilirsiniz. Direkt Harry Potter'ın birinci sezonundan başlayıp izlemeye devam ederim. Bunları da Migros'tan aldık. Birine süt, birine portakal tarzı şeyler koymayı düşünüyorum. Sularımı bunlara koymam çünkü plastik kapaklı. Yani suyu koymayıp sütü nasıl koyacaksam. Bunların başına bir şey bulmak istiyorum. Ya cam kapak ya da bilemiyorum. Ona benzer bir şey. Gayet kaliteli. Bu da Paşabahçe'ninmiş. Çok büyük. Kaç litre acaba? Yazıyor mu? Yazmıyor. Bence 2 litre, 1 litreden fazladır ya. Öyle duruyor. Fiyatları uygundu. Yine buna salata koymayı düşünüyorum. Veyahut da cacık yaparsam cacıklarımı koymayı düşünüyorum. Yine oradan buraya da servis edebilirim. Fazla kalan salatayı buna eklerim. Çok güzel, çok şık. Rengi de çok güzel. Ben bunu çok beğenmiştim. Annem de çok beğenmişti. Bu yine Migros'tan aldık. 22 santim. Bu da yine aynısı. 2 tane alalım dedik. Bu tür şeylerin 2 tane olmasında fayda var. Fazla mal göz çıkartmaz bazen. Bazen de çıkartıyor tabii ki de. Her şeyin de fazlası zarar. Ya her şey böyle çok 12'lemek istemiyorum. Evet, çıkartacağım şimdi.
Bu porselen fırın kabı arkadaşlar. Ben çok severim porselen ürünleri. Zaten bunu görür görmez aldım. Çok hoşuma gitmişti. Rengi, tipi çok tatlı. Şöyle yan yana koyayım. Genellikle eşimle yemek yaptığımız zaman eşimle beraber hani fırın yemeği değil de fırına böyle garnitür tarzında verip üstüne beşamel sosla o tür şeyleri bunu da yapacağım. Veyahut da sunumluk olarak da kullanabilirim. Misafirlerim geldiğinde kahvaltı sunumu falan. Yani bir ürünü birden fazla fonksiyonda kullanılabilir arkadaşlar. Bu da büyük, bu misafirlik olabilecek türde. Şu şekilde siyah benekleri var. Yakından. Bilmiyorum, porselen bana çok şık gösteriyor. Çok böyle tatlı gözüküyor gözüme. Renkleriyle falan. Öyle. Sarı mavi kombin yaptık. Bunu tesadüf, yine tevafuk. <laughs> Şimdi ben bunu tekrardan bunun içerisine koyacağım. Bu da Kütahya porselenmiş. Vera. 23 santim. Öyle. Son olarak göstermek istediklerim şunlar. Bir tane sütlük. Tabii Migros'ta da o kadar da çok çeyiz şeyleri yok. O yüzden arayıp tarayıp hani biz bulmaya çalışıyoruz. Dolaşırken bu sütlüğü gördüm. Çelik. Annem dedi kullanışlı olur. Al. Bence de. Güzel yani, beğendim. Çelik olması. Süt, yumurta haşlamalık. O tür şeylerde bunu kullanacağım. Sürekli elimin altında olacak. Beğendim yani, görünüşü de kibar. Hani çok kaba bir modeli yok. Çelik ama çelikler genelde kaba olur ama bunun ince kesimi olduğu için böyle çok kalın olmayan hoşuma gitti. Tam bitti yeter diyordum hani bu kadar aldığımız, çünkü orada daha fazla çeşit yoktu. Annem dedi bir tane borcam kesinlikle şart, bir tane borcam alalım. İyi ki de aldık. Bununla ben daha çok tatlılarımı yaparım. Tam böyle tiramisu tatlı yapma borcamı. Islak kek özellikle çok güzel yaparım. Öyle, bunun da kulpları bu şekilde. Yine güzel bir detayı var. Bu da Paşabahçe'den borcammış. Böyle arkadaşlar bizim Migros'tan çeyiz alışverişlerimiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olun. Hala 74'teyim. En azından 100 olsam belki biraz daha pozitif olacağım bu konuda. Çünkü sadece tanıdıkların izlenmesi yetmiyor. İnsanı YouTuber hissettiren şeylerden bir tanesi bence yabancıların onu izlemesi. Hani tanımadığın insanın bile sana destek olması. Bu hissiyat çok güzel bence. Lütfen beni önerirseniz birçok kitleye de ulaşırız beraber. Lütfen beni önerin. Çok boş yaptım burada. Buraları kırpacağım. Öyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.